Öngördüğünüz çok daha önemli ayrıntılar olursa.
2023 İslam Ülkeleri Teşkilatı tarafından Şanlıurfa'nın turizm kenti seçilmesinden dolayı çeşitli çalışmalar yapılıyor.
Bu hareketle biz onların hem ilimizi, hem ülkemizi, hem medeniyetimizi daha ileriye taşımak adına Necla Tosmur, Doktor Necla Tosmur hanımefendiyle, Emine Hanım da daha önce bizim evdeki oturumda da bulunmuştu. Beraber bu düşünceyi olgunlaştırdık. Sayın Vekilimizin de desteklerini alarak biz bugünkü sanat çalıştayımızı, sesli bir fizibilite çalıştayı gerçekleştireceğiz. Çok aramızda büyük üstadlarımız da var.
Bu kapsamda sanat platformu hareketi olarak Urfalı ressamlar, el sanatı sanatçıları, tiyatro ve müzik sanatçıları tarafından Şanlıurfa Kent Müzesi'nde çalıştay düzenledi.
Zenginliğini ön plana çıkaralım. Tabii burada asıl lokomotif sizsiniz. İşin rotasını çizecek olan da sizsiniz. Biz sadece bu noktada siyasi erk olarak üzerimize ne düşüyor? Bunu yapmaya çalışacağız.
Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri'nin öncülüğünde düzenlenen Kültür Sanat Çalıştayı'na Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Eyyubiye Kaymakamı Kudret Kurnaz ve farklı sanat dallarındaki 50 sanatçı katıldı.
Farklı kültürlerin bir arada yaşadığı, din, dil, ırk, kültür ve medeniyetlerin buluştuğu, kaynaştığı, Eyyubi ve İbrahimi insanların yaşadığı, dünya arkeoloji tarihini değiştiren 12 bin yıllık Göbekli Tepe ile tüm insanlığın da ortak bir ana ata yurdu esasında.
Çalıştay'da ressamların ve diğer sanatçıların beklentileri, önerileri ve Urfa tanıtımına yönelik projeleri konuşuldu.
Bir şeyi üretmedikten sonra sadece raporlarda kalır ve sayfa arasında bir dosyada, kitaplıkta yerini alır.